Benim bununla. Gel. Gel. Ama böyle olmaz. Burnuna çıkman lazım. Gel. Sinek gitti. Lan! Uçtun mu lan? Bu nereye gitti oğlum? Aa buradaymış. Sen, sen ne tatlı bir şeysin. Senin abini bu anamına koyayım nereye gitti? Lan oğlum uçma lan uçma. Gel oğlum gel. Ana bir dur sinekli şu an. Devir daim meselesi dur. Aha. Ne? Ne yapıyorsun? Sinek katili misin ana? Ya ana sineği niye düşürdün ya? Ana gözünü şöyle hareketleri yapma bak.
Dude! Are you cheating?
Aa, you sinek. Sinek vız vız vız. Sinek gitti. Ya ana sen niye odaya basıyorsun ya? Ne sana ne sinekten? Gitti gitti. Oh tamam, I'm sorry, I'm sorry. Okay, okay, okay. It's mother, it's mother, inek sinek that. Sinek that. Ah!
What? What the fuck you did?
Sinek that! Sinek that! Um, what the fuck? You bandit? Hmm? You bandit? I'm mother. Sinek that.
Relax.
I'm doing snake. Snake that. Mother is katil. Sineğimi katletti anam.
Ne hoitaa.
Dur lan görüyorum bekle orada kalsın. Bir yere oynama. Sinek aşağıda gördüm onu. Hey team, let's go. I go. Oh, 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 oh. You help. Oh, run, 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 man, run. Come, come. Amına koyayım. Hey man. Sık amına koyayım adam kurtaracak gel. Hey man, come here. Do fucking the no team. Gel, gel. Come, come. Come, no, come. Hehehe. Let's go. Fucking lie, muffin lie. I don't know, mommy night. Your mother fucking lie. Mother is fucking life. Mother is shak shak shak. I'm teaching number lie.
Dude!
Motherfucking life. You fucking lie, mother lie. I don't know, mommy night.
Mamılay mamay.
Lot of gasoline soon, so.
Okay, okay. Okay, relax, relax.
Kanka mod Twitch diyorlar, doğru mu?
Niye öyle bir şey dedin ki? Ananı sikeyim. Allah be am. Bir tane pencerede dört adam olur mu ya? Hey man, goodbye. I'm the dead. Siyaga. Bizim adam vurdular mı?